Hocam hoş geldiniz programımıza.
Çok teşekkür ederiz, hoş bulduk.
Güne ağrılarla başlamak gerçekten yaşam kalitemizi çok düşürüyor. Güne ağrılarla başladığımız zaman bunun altında yatan nedenler neler? Bir hastalığın habercisi mi? Bu ağrılar ne yaparsak geçer?
Evet. Bizim fizik tedavi uzmanı olarak çok sık karşılaştığımız bir durum bu aslında. Özellikle sabahları yorgun uyanıyorsanız ve ağrılarla başlıyorsanız bu romatizmaya bağlı olabilir. Değişik kas romatizmaları var. Özellikle güne ağrıyla başlatan. Bunları birbirinden ayırt etmemiz gerekiyor. Kas ağrılarının pek çok sebebi var. Özellikle kasların yoğun olduğu bölgelerde, boyunda, belde değişik ağrı sebepleri var ve bunları birbirinden ayırt ederek tedaviyi doğru planladığınızda sonuçta çok daha güzel ve çabuk oluyor tabii ki. Özellikle bu mevsimde insanların hani terleyip soğuyup böyle klimalara çok maruz kaldığı dönemlerde sizin kasınızda bir romatizmaya yatkınlık varsa, özellikle tıpta bizim fibromiyalji dediğimiz kas romatizmasına bir yatkınlığınız varsa çok daha çabuk etkileniyorsunuz.
Fibromiyalji dediniz.
Fibromiyalji.
Nedir hocam belirtisi bu adı enteresan olan hastalığın?
Evet, bu bir çeşit kas romatizması ve özellikle vücudunuzda yaygın kas ağrıları, tutulmalar ve güne yorgun başlama ile ilk belirtileri.
Nerelerde olur mesela ağrılar? Omuz başlarında mı?
Özellikle kasların yoğun olduğu boyunda, omuz bölgesinde, omuz kuşağı diyoruz. Özellikle kollara yayılan ağrılar oluyor omuzdan. Bir de bel ve bacakları etkileyebiliyor. Yani kas hacminin fazla olduğu bölgelerde kendisini ilk olarak gösteriyor. Ama vücudun kas olan her yerinde ağrılar olabilir. Vücutta belli noktalar var bizim özellikle baktığımız bu kas romatizmasında 18 nokta vardır. Özellikle bunlardan 11 ve üzeri bizim için muayenede pozitif değer taşıyorsa kas romatizması tanısına daha da yaklaşıyoruz. Bu romatizmanın özelliği çoğu laboratuvar testleri normal çıkıyor aslında. Yani her şeye baktırdık ama kanımızda da her şey normal olduğu halde ben bu ağrıları yaşıyorum diye gelir hastamız ve değişik değişik bulgular taşıdığı için doktor doktor gezmiştir. Çünkü ağrılar hani kolunda olur, göğsünde olur, kardiyoloğa gider veyahut da bu rahatsızlıkta mide bağırsak problemleriyle çok karşılaşıldığı için dahiliyeye, gastroenteroloğa giden hastalarımız olmuştur. <clears throat> Yine kas romatizmasında özellikle iç sıkıntısı çok yaşanır.
Ne demek hocam iç sıkıntısı?
Anksiyete dediğimiz stresle çok yakından ilintilidir.
Gerginlik, tedirgin olmak.
Sanki böyle bir şey olacakmış gibi böyle panik atakla birlikte çok birlikteliği vardır. O yüzden psikiyatriste gider ama bir türlü tanı konmadan dolaşır, doktor doktor dolaşır. Gerçekten de sizin her şeyiniz normalmiş gibi görülür ama o ağrıyı da çeken bilir. Çünkü güne yorgun başlamak, bir şey yapmak istiyorsunuz ama o enerjiyi kendinizde bulamamak, Hep böyle ağrılarla yaşayıp o ruh halinin de yüzünüze yansıması kötü bir şey.
Bir de devamlı hocam bu tip rahatsızlıklarla karşı karşıya kalanlar hemen bir ağrı kesiciye başvuruyorlar. Bir ağrı kesici alıp o andaki ağrılarını susturmaya, dindirmeye çalışıyorlar.
Evet.
Aslında burada da galiba yapılan büyük bir hata var değil mi? Sonuçta bu bahsettiğiniz hastalık tedavi edilebilir bir hastalık.
Evet, tedavi edilebilir ve gelecek dönemdeki yaşam kalitesinin devam edebileceği ve önlenebilir bir rahatsızlık. Ama dediğiniz gibi işte ağrılara özellikle işte kas ağrısıdır, kulunçtur deyip geçiliyor veyahut da bazı ağrı kesiciler herkesin elinde bulunan onlarla dindirildiği için bazen süreç uzatılıyor. Uzatıldıkça da oradaki kaslardaki beslenme bozuluyor. Kas romatizması aslında o bölgedeki kasın oksijenlenmesinin azalmasına, beslenmesinin azalmasına da bağlı olarak gelişen bir durum. Ne kadar çok esnek ve güçlü hale gelirse, ne kadar çabuk bir şekilde bu sağlanırsa kas romatizmasının tedavisi de o kadar kolay oluyor.
Hı hı. Nasıl oluyor hocam tedavisi? Bizim için en önemli olan kısmı bu aslında.
Tedavide kesinlikle öyle aslında. Tedavide bizim amacımız kasın normal beslenmesi sağlanması, esnekliğinin sağlanması ve oradaki kasılmaların giderilmesi. Bu amaçla çok değişik tedaviler var. Özellikle fizik tedavi uygulamaları, oksijen ozon tedavisi, biyorezonans dediğimiz biyosibernetik regülasyon terapisi vücudun enerji düzeyini yükseltiyor. Kupa tedavisi, hacamat, akupunktur, nöral terapi gibi pek çok elimizde bu rahatsızlıkla kullanabileceğimiz tedavi yolları var.
Ama tüm bu tedavi yollarını kullanırken hocam sözünüzü balla kestim.
Özellikle
Özellikle bir şeyin altını çizmek istiyorum. Bu işin uzmanına gitmek gerekiyor değil mi? Bazen mahalle aralarında farklı yöntemlerle sizi tedavi etmeye çalışıyorlar. Burada gizli bir tehlike bizi bekliyor.
kesinlikle öyle.
Tedavi olmak yerine
Boyun ve bel ağrısı yaşandığı zaman dediğiniz gibi özellikle de bir de kronikleşmeye başlamışsa insanlar çok değişik
farklı yöntemlere başvuruyorlar.
farklı yöntemlere başvuruyor. Ama sizin ağrınız eğer 3 günü geçiyorsa ve evde kullandığınız basit hani ağrı kesiciler herkesin evinde vardır. Bunlara rağmen hala devam ediyorsa bir aile doktorunuza veya bu işin uzmanına başvurmakta fayda var.
Hı hı.
Çünkü dediğiniz gibi halk arasında da bel ağrısı, boyun ağrısı bazen çekmelerle, benzer yöntemlerle uğraşılıyor. Ama o hastalar çok daha kötü durumda bazen hastaneye, kliniklere başvurabiliyor. O yüzden tedavinin başarılı olabilmesi için öncelikle hastalığın tanısının doğru konması ve ona göre yapılacak olan bilimsel adı konmuş tedavilerin yapılması en güzeli.
Evet. Tanı burada çok önemli. Tanı için de doğru branşa başvurmak gerekiyor.
Evet.
Her bel ve boyun ağrısı ciddi bir hastalığın habercisi midir? Her bel ve boyun ağrısı fıtık olabilir mi? Ya da fıtığın belirtileri nelerdir? Biz nelere dikkat edip size başvuralım?
Evet. Şimdi ağrıların içerisinde Tabii bel ağrısı, boyun ağrısı deyince ilk önce aklımıza fıtık geliyor. Sonuçları itibariyle kişileri ürkütüyor. Kişinin günlük yaşam aktivitelerini kısıtladığı için, yaşam kalitesini azalttığı için, hani yürümesinde bile yeterlilik sağlayamayıp başkasına ihtiyaç duyduğu için öncelikle fıtık akla geliyor.
Etkiliyor.
Halbuki bel ağrısının pek çok sebebi var. Boyunun da öyle. Bizim amacımız burada bel fıtığı, boyun fıtığı meydana geldiği zaman o hangi bölgede nasıl sinirlere bası yapıyor, onun derecesini bir tespit etmek gerekiyor. İzin verirseniz iskeletimizin üzerinde göstermek belki daha akılda kalıcı olabilir.
Lütfen. Görmek isteriz hocam.
Şimdi özellikle biliyorsunuz boyun fıtığında, bel fıtığında bu omurlarımızın arasından çıkan sinirlere bir bası oluyor. Burada sarıyla gösterilen özellikle bu omurların arasında, iki omurun arasında diskler var. Bizim bedenimizin daha rahat hareket edebilmesi, sağa sola, evet mavilerin arasında mavi bölge belimizi gösteriyor.
Şu anda gri renkte gördüğümüz değil mi hocam?
Ense kökünden kuyruk sokumuna kadar 33 tane kemiğimiz var biliyorsunuz. Bunların 5 tanesi belde. Fıtık nerede olmuşsa o bölgenin fıtığı, bel fıtığı, boyun fıtığı gibi deniyor ama her bölgede olabilir bu. Özellikle belde burada kırmızıyla gösterilen durumda özellikle şu iki kemiğin arasındaki jelöz maddenin dışarıya doğru bombeleşmesiyle şu burada kırmızıyla gösterilen çıkan sarı sinirlere baskı yapması sonucu fıtık meydana geliyor. Bu sinirlerin gittiği bölgelerde nerede etkilenmişse ona göre işaretler, bulgular, şikayetler ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bazen bacağınıza yayılan bir ağrı, bazen uyuşma, karıncalanma, yürüme güçlüğü, ayak tabanında keçelenme, parmağınızda uyuşma, yürüme mesafesinin gün geçtikçe kısalması, küçük abdestte veya büyük abdestte değişik sıkıntılar, bazen çok ilerlediğinde cinsel fonksiyonlarda bozukluklar bile meydana getirebiliyor.
Cinselliği de mi etkiliyor hocam?
Onu da etkiliyor fıtıklar. O yüzden derecesi çok ilerlemeden, biraz önce bahsettiğimiz gibi, sizin de söylediğiniz gibi çok ilerlemeden bu işaretler verildiği zaman kişinin ilgili bir uzmana başvurması çok önemli.
Hocam biz hemen geçer diye yine orada farklı tedavi yöntemleri uyguluyoruz.
Evet, yani bazen,
O ameliyat masasına yatmak istemiyoruz. Ama siz bunu farklı bir şekilde tedavi ediyorsunuz.
evet.
Yani her bel fıtığı ameliyatlık değil aslında, değil mi?
Şimdi bu ağrılarla gelmiş ve fıtık tanısı konmuş hastalıkların aslında %97'si fizik tedavi uygulamaları, değişik ilaçlar, korselemeler, bunun yanında elle yapılan manuel terapi, mobilizasyon, manipülasyon tedavisi, oksijen ozon tedavisi gibi tamamlayıcı yöntemlerle, işte bazen ekliyoruz bunlara oksijen ozon tedavisi gibi, hacamat kupa tedavisi gibi bunları başarıyla uygulanıyor ve çok güzel sonuçlar alınıyor.
Hı hı.
Bunlarla geçmediğinde, sinir baskısı çok ilerlemiş olduğu zaman bazen ameliyat da bir tedavi yolu olabiliyor ve onların da uygulanması gerekebiliyor. Ama burada amacımız bizim rahatsızlık çok ilerlemeden, sinir baskısı çok ilerleyip de kişinin yaşam kalitesini bozmadan Gerekli tedbirleri almak ve tedavisini bir an önce yapmak.
Siz güne yorgun bir şekilde başlayıp yorgun bir şekilde devam ediyorsunuz. Böylece yaşam kaliteniz de düşmüş oluyor. Ama siz bunu kabullenir hale geliyorsunuz. Lütfen bu ağrıları kabul etmeyin. Hocamızın kapısını çalın. Bir bilene mutlaka danışın. Çünkü ağrılarla yaşamak bize göre değil. Çünkü bunun çözümü var, değil mi hocam?
Bir de bunlar kesinlikle tedavi edilebilir, önlenebilir rahatsızlıklar. Yeter ki zamanında tespit edilip tedavisi planlansın.
Peki yaşın önemi var mı hocam? Diyelim ki ileri yaştayız, ağrılarla güne başlıyoruz. Diyorlar ki artık yaşlandın, çok normal. Gerçekten normal mi?
Şimdi o kadar güzel değişik tedaviler gelişiyor ki, yani tıptaki, teknolojideki gelişmeler aynen hastalıkların tedavisinde de gün be gün her sene değişik tedaviler ekleniyor.
Hı hı.
O yüzden bu rahatsızlık işte yaşlılığa bağlı olarak deyip geçmemek gerekiyor. Muhakkak tedavide yapılabilecek bir şeyler vardır.
İleri yaşta da tedavi edilebiliyor yani.
Mesela kesinlikle diyelim sizin işte romatizmaya bağlı değişik problemleriniz var veyahut da eklemlerinizde kireçlenmeler meydana geldi. Her geçen gün çıkan yeni teknolojiler ve insan sağlığına hiçbir zararı olmayan yeni tedavi yolları var.
Hı hı.
Bunlardan faydalanabiliyoruz. Örnek olarak sizin kanınız size şifa oluyor. PRP dediğimiz bir yöntem var. Veyahut da işte karın bölgenizdeki yağlar alınıyor, kök hücreler ayrıştırılıp kireçlenme olan bölgeye, diyelim dizinizde yürümede, eklemde sıkıntı varsa, bozukluk varsa o araya veriliyor ki kıkırdak dokunun beslenmesi sağlanıyor, iki kemiğin birbirine sürtünmesi önleniyor ve tedavide çok başarılı sonuçlar alınıyor.
Hı hı.
Yine biyorezonans dediğimiz bir yöntem var. Vücut yaşlandıkça, hücreler eski fonksiyonlarını kaybettikçe enerjimizin azalmasını tekrar normal hale getiriliyor.
Hı hı.
Ve sizi ameliyat olsanız da ameliyat olmadan da bu rahatsızlıkların önlenmesi ve tedavisinin sağlanmasında her geçen gün ilerleyen teknolojinin günümüze yansımalarını başarıyla uyguluyoruz ve çok güzel sonuçlar alıyoruz.
Ne kadar bir süre size ayırmamız gerekiyor ki bu tedaviyi tam olarak alabilmek adına?
Ortalama olarak 2 ila 3 hafta günde 1-2 saatinizi bize ayırmanız yeterli oluyor. Fizik tedavi programları hazırlıyoruz. Günlük yaklaşık 1 saat tutuyor. Haftada 1-2 kez de oksijen ozon tedavisi veya işte mobilizasyon, manipülasyon, biyorezonans, oksijen ozon tedavisinin yanında PRP dediğimiz veyahut da bahsettiğimiz biyosibernetik regülasyon terapisi, hacamat, kupa tedavisi gerektiğinde onlar zaten 1 ya da 2 seans uygulanıyor.
Hı hı.
Yaklaşık 2-3 haftada bunların tamamıyla tedavisine katkı sağlanıyor ve yaşam kalitenize geri döndürüyor.
Diyelim ki bizde var, aynı şekilde çocuğumuzda da olur mu? Genetik midir? Genetik geçişi var mı?
Bu rahatsızlıkların çoğu ne yazık ki kalıtsal özellik gösteriyor. Genetik geçişi var. Diyelim sizin iltihaplı romatizmanız var veya biraz önce bahsettiğimiz kas romatizmanız veya bel fıtığınız var. Yapılan araştırmalarda Eğer sizin ailenizde annede babada varsa olmayan birine göre sizin bel fıtığına yakalanma riskiniz 5 kat daha fazla oluyor. O yüzden bel kaslarınızı güçlendirici bir egzersiz yapmanız, yürüyüş, yüzmeye gitmeniz veyahut da fıtığın tespit edilmişse bu fıtığın derecesine göre yapılan tedaviler sizin ileride bu rahatsızlıklar tekrar baş başa kalmanızı önlüyor ve yaşam kalitenizin en iyi şekilde devamına katkı sağlıyor.
Böyle bir tedavi için zaman ayırdık, tedavimizi olduk ve artık güne ağrısız başlıyoruz. Ne mutlu bize.
Evet.
Ama hep şu endişemiz var. Mehmet Hocam, acaba ben bu tedaviye oldum, ağrılarım geçti. Ya tekrarlarsa?
Hı hı.
Tekrarlar mı?
Biz hastamızın hastalığına ve derecesine göre tedaviler planlıyoruz. Burada kişinin yapması gereken normal egzersizleri reçeteliyoruz. Kullanılması gereken mümkün oldukça bitkisel kaynaklı ilaçlar varsa onları reçeteliyoruz ve günlük yaşamına ait bir yaşam tarzı öneriyoruz. Sizin belinizde, boynunuzda fıtık varsa veya romatizmanız varsa veya kemik erimeniz varsa günlük hayatta şunlara dikkat etsek iyi olur. Egzersizleriniz bunlar, beslenme programınız bunlar. Hepsini ortaya koyuyoruz. Bundan sonra da belli dönemlerde hastamızla irtibatımızı kesmiyoruz ki ileride bu hastalıkla tekrar karşılaşmasın. Kişi egzersizlerini düzenlediğinde, güzel düzenli bir uykusu olduğunda, beslenme programına dikkat ettiğinde, doktoruyla el ele verdiği zaman bir daha o hastalıkla karşılaşmıyor ve yaşam kalitesi en iyi şekilde devam ediyor.
Evet. Yeter ki aslında bu ağrılardan kurtulmak için doğru branşa başvurmak gerekiyor, değil mi hocam? Vakit kaybetmeden doğru zamanda doğru branşa.
Evet, doğru zamanda doğru şekilde.
Peki yine ben şu noktaya değineceğim. Bel ve boyun fıtığında bizim en çok endişe ettiğimiz nokta aslında bir anlamda işin cerrahi kısmı, yani ameliyat, korkuyoruz, endişeleniyoruz.
Evet.
Ama erken safhada size başvurduğumuzda zaten siz onu çok farklı bir şekilde tedavi ediyorsunuz. Ameliyata da gerek kalmıyor, değil mi hocam?
Kesinlikle öyle. Dünya üzerinde yapılan araştırmalarda zaten bu fıtıkların sizin de söylediğiniz gibi çok ilerlemediği zaman %95'in üzerinde bir istatistiklere dayanan sonuç var. Cerrahi yollara başvurmadan tedavi edildiğini gösteriyor. Ama işte çok ilerleyen, bunların işaretleri var. Fıtık ilerlediği zaman cerrahi yola da başvurulabiliyor. Ama çok ilerlemeden zamanında tespit edilip ve doktoruna da başvurmuşsa kişi ameliyata gerek kalmadan tedavi edilebilir bu rahatsızlıklar.
Yalnız burada bir şeyin daha altını çizmek isterim hocam, müsaade ederseniz eğer. Şimdi biz işin cerrahi kısmından kaçtığımız zaman farklı tedavi yöntemlerine başvuruyoruz ya sevgili seyircilerimiz.
Estağfurullah.
Nedense bu hastalığın birçok tedavi edeni var gibi gözüküyor. Mesela hocam köprü altlarında bile bel fıtığının tedavi edildiği yazılıyor.
Evet. Evet.
Ne olur bunlara itimat etmeyin. Bakın böyle bir rahatsızlıkla karşı karşıya kaldığınız zaman bir fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanına başvurun. Çünkü burada çok farklı tedavi seçenekleri var. Diyelim ki hocam biz böyle bir şey yaptık.
Farklı bir şekilde tedavi edildi. Bel çektirdik, belimize balık bağlattık ya da başka yöntemler.
Hı hı. Evet.
Bizi nasıl tehlikeler bekliyor?
Şimdi fıtıkta özellikle omurların arasından geçen sinirler etkileniyor biliyorsunuz. Oraya yapılan uygun olmayan bir masaj veya çektirme durumu oradaki sinirin fonksiyonunu tamamen kaybetmesine sebep oluyor. Siz daha iyi olayım derken oradan yürüyemez bir halde bile çıkabiliyorsunuz.
Allah göstermesin.
Öyle hastalar çoğu zaman bize geliyor işte ne yazık ki. Hani bazen kasa bağlı olan rahatsızlıklar böyle kişilere gittiğinde işte bazen yumuşadığı da oluyor, rahatladığı oluyor. Bir masaj zaten kim yapsa olur ama bazen böyle çok durumlarla da karşılaşıyoruz ne yazık ki. Öyle durumlar çok duyulmuyor ama öyle durumlar hastanelere yansıyor. O yüzden özellikle kişi hayatının geri kalan kısmını Allah korusun bir felç gibi durumdan veyahut da fonksiyonlarının daha da azalmış olarak bel fıtığı daha da kötüye giderek yaşamaktansa aile hekimine ve ilgili uzmana başvurması çok daha uygun olur diye düşünüyorum.
Evet. Siz de hocam belki böyle bir tedavi şeklini kullanıyorsunuz. Mesela bel çekme gibi traksiyon, doğru mu söylüyorum?
İşte onun için özellikle yani kişiye göre uygulanması gerekiyor.
Ve bir uzman tarafından değil mi hocam?
Zaten kesinlikle bu işin eğitimini, anatomisini, fizyolojisini bilen ve o konuda yıllarca eğitim alıyor. Yani bir doktor mesela 12 senede yetişiyor bir fizik tedavi uzmanı. O egzersizleri yaptıran bir fizyoterapist en az 5 sene eğitim alıyor. Bunların hem anatomisi hem diğer tıp eğitimini alıp da emin ellerde tedavi olmak çok daha uygundur diye düşünüyorum.
Çok daha farklı ve çok daha uygun, doğru söylüyorsunuz. Hocam çok teşekkür ediyorum verdiğiniz kıymetli bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz. Estağfurullah.
Ekran başında bel ağrısı çeken, boyun ağrısı çeken, güne ağrılarla başlayan sevgili seyircilerimize son olarak mesajınız ne olur?
Ağrı aslında bizim için bir nimet diyeceğim. Eğer sizde böyle bir sinyal varsa vücutta yolunda gitmeyen bir şey vardır. Bu sinyali önemseyin. Ağrı güzel bir belirtidir. O belirtiyi önemseyin ve 3 günden fazla sürüyorsa muhakkak bir fizik tedavi uzmanına başvurun.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
Sevgili seyircilerimiz, fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı, uzman doktor Mehmet Portakal hocamız ne güzel anlattı. Ağrılarınız olabilir. Eğer bu ağrılar 3 günden fazla sürüyorsa lütfen en yakındaki bir fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanına başvurun. Hocamıza çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Sevgili seyircilerimiz, Mehmet Portakal hocamız bizlerle birlikteydi.
Cebinizle değil, saçınızla ilgileniyoruz. Sizi terk eden saçlarınız.